Merhabalar, Adem Ustaoğlu. Bursa bölgesi güreş antrenörüyüm kendim. Bursa'yı temsilen buraya geldik. Dün bir finalimiz, bir üçüncümüz var. Ve şu anda da 3 tane finalimiz var Bursa olarak. Kendimi tanıtmak amacıyla şöyle söyleyeyim. Ben Bursa'da tohum antrenörüyüm. Yani olimpik sporlar milli takım antrenörüyüm. Bursa'da çok güzel işler yapıyoruz. Genel müdürlüğümüzün destekleriyle. Geçen sene 8 kişilik bir takımın 5 tane sporcusunu Bursa Tohum'dan gitti. Geçen haftalarda Samsun'da yapılan U23 Türkiye Şampiyonası'nda 5 birinci, 5 ikinci, 3 tane üçüncüyle ve 5.ler, 6.lar da bizden olmak şartıyla çok başarılı bir turnuva geçirdik. Bugünkü maçları değerlendirmek istersem gerçekten de Türk güreşi emin ellerde. Altyapıda çok iyi çalışan antrenörlerimiz var, iyi sporcularımız var. Bu şekilde federasyonumuzun destekleriyle, genel müdürlüğümüzün destekleriyle Türk güreşi, Türk sporu çok iyi yerlere geleceğinden eminiz. Gördüğümüzde bu. Sizin gibi basın mensubu arkadaşlarımızın da bu ilgi alakası bizi gerçekten de mutlu ediyor. Avrupa Şampiyonası'nda Rıza Kayal Avrupa Şampiyonu oldu. Cenk İl'den Avrupa üçüncüsü oldu. Yani Rıza 6. defa Avrupa şampiyonu oldu. Öyle bir şey var. Oradaki arkadaşlarımız da çok iyi bir maç geçiriyor. Olimpiyatlara şurada 150 gün kaldı. İnşallah olimpiyatlarda ülkemizi çok iyi madalyalarla dönebileceğimize inanıyorum. Çünkü güreş bizim atasporumuz, bu milletin içinde, değerlerinde olan bir spor. Ondan dolayı size de çok teşekkür ederim.
Ben Yusuf Akgül, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin güreş antrenörüyüm. Yıldızlar Grup müsabakalarındayız. Biz Konya Büyükşehir Belediyesi olarak katıldık. Maçlar gayet güzel geçiyor. İnşallah iyi derecelerle Konya'ya döneceğiz. Aynı zamanda Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Süper Lig takımıyız. Süper Lig'de bu sene biz takım halinde 3. olduk. İşte buradaki altyapıdaki çocuklarımızı büyüklere entegre etmek için buradayız. Bize desteklerini esirgemeyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Akyürek Başkanımıza, Kulüp Başkanımız Cevdet İşbitirici Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Buraya bizi en iyi şekilde gönderdiler. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi'ni en iyi şekilde temsil etmek için buradayız. Vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Buradaki bir sürü kulüplerimiz var. Onlara da başarılar diliyoruz. İnşallah iyi müsabakalarla, kazasız belasız, sakatsız bir maç bitirmek dileğiyle herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Antalya İlkay Kaya Akademi Spor Kulübü'nden güreş antrenörü İlkay Kaya. Antalya'da görev yapmaktayım şu anda. Yıldız Milli Takım'da milli takım antrenörlüğüne devam ediyorum. Takımımız kalabalık bir takım. Altyapıya yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz. Şu anda Yıldızlar Grup Şampiyonası'ndan Türkiye Şampiyonası'na gitmek için hak kazanmaya çalışıyoruz ilk 8'e girip. İnşallah başarılı olacağız.
Ben Süleyman Güngör, Manisa Akhisar Belediyesi Spor Kulübü altyapı antrenörüyüz. Biz bu işe gençler, büyükler ve yıldızlar olarak devam etmekteyiz. Şu an burada Muğla'da Yıldızlar kategorisine yarışıyoruz. 15 kişi geldik. İşte 6 finalimiz var. 2 tane üçüncümüz var. Öyle devam ediyoruz. Altyapı olarak şu an Türkiye'nin ilk üçündeyiz. Şu an devam etmekteyiz. Ahmet Göze, İsmail Göze, Yücel Ünsal olarak ekibimiz devam etmekte. Şu an çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Geçen sene Avrupa, Dünya ve Yıldızlar'da Avrupa Şampiyonu, Gençlerde Avrupa Şampiyonu, Dünya Şampiyonu çıktı. Miniklerde takım Türkiye ikincisi oldu. Bu sene aynı çocuklarımız devam etmekte. Altyapı olarak şu an en iyi durumdayız. Yıldızlara milli takım olarak devam etmek istiyoruz. Başkanımız bize destek veren Akhisar Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.